Çanakkale'de her yıl düzenlenen yüzme yarışı yine renkli görüntülere sahne oldu. Kıyasıya yarışta sporcular rüzgar ve akıntı nedeniyle zor anlar yaşadı.
Hakikaten zor bir yarış. Normalde cumartesi yapılacaktı ama fırtınadan dolayı e, bugüne ertelendi.
Zor yarışa üç yüz seksen sporcu katıldı. Kıyasıya mücadele sabah saatlerinde başladı. Çanakkale'de gelenekselleşen yüzme yarışmasının yirmi sekizincisi gerçekleştirildi. Yarış Avrupa yakasında Eceabat iskelesinden atlayışla başladı. Yüzücülere doksan dakika süre verildi. Akıntı nedeniyle zor anlar yaşandı.
E, akıntıyı da arkamıza aldık. Birazcık farklı bir e, yöne doğru yüzdük bugün. Akıntı da şansımıza bizim lehimize gitti. Zevkli bir yarış oldu. Çanakkale Boğazı her zaman önem verdiğimiz bir yarış.
üç buçuk mil yüzen sporculara balıkçı tekneleri refakat etti. Yarışmacılar Anadolu yakasında karaya çıktı.
İşte geçen sene kadınlar genel klasmanda birinci olmuştum. Bu sene daha belli değil açıkçası ama bakalım inşallah güzeldir derece yani. Ya ben bir de tek kaldım. O yüzden biraz zorlandım yani.
Genel klasmanda Anadolu yakasına kırk üç dakika yirmi iki saniyede geçen Asilay Selçuk birinciliği göğüsledi.